Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke, bugün yanımda Cemre Solmaz var. Uzun bir süreden sonra tekrardan bir video ile karşınızdayız. Cemre ile uzun süredir video çekmiyordum.
Bir gündür falan.
<laughs> Bir önceki videom senden.
Bir buçuk gündür falan yani. Bir gündür falan çekmiyoruz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün kulaklıkla kelime tahmin etme challenge yapıyoruz. Kürşat'tan çaldım.
Yani Kürşat şu an içeriğini çalıyoruz.
Kürşat Can'dan içerik çaldım. Şu sağdan, soldan, aşağıdan, yukarıdan da Kürşat'ın videosunu görebilirsiniz. Kürşat'ta benim çektiğim videoyu ben Cemre ile çekiyorum.
Aynısını ben de çekeyim mi benim kanala ya?
Evet, olabilir, güzel olur. Oyunu bilmeyenler için sizlere oyunu anlatayım. 10 tane kelime ayarladım. Cemre'nin kulağında kulaklık olacak ve şarkı çalacak. Cemre benim kullandığım kelimeleri duyamayacak, dudaklarımı okumaya çalışacak. Her bildiği soru onun için bir puan. 10'da 10 yapmaya çalışacak. Ceza da, şunu çıkart bir.
Ne? Ben anlattım oyunu, hiçbir şey duyamadım.
Ceza ne? Ceza ne?
Ceza ne arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Instagram'ıma ya da Instagram'ına istediğim bir fotoğraf ya da video.
Kim kazanırsa,
Yani en az kelimeyi kim bilerse kaybedecek.
bilerse.
Of ya.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu cezayı seçmemizin sebebi de Cemre Instagram'ına çok fazla önem veriyor. Fark ettiyseniz fotoğraf, işte iki fotoğraf bir video mu diyorsun?
Bir fotoğraf bir video gidiyorum.
Bir fotoğraf bir video gidiyor. Hep düzenli bir şekilde Instagram sayfası düzenlidir. Bu sebepten dolayı bu oyun onun için biraz zor olacak eğer kaybederse.
Evet, çünkü ben Instagram'a çok önem veriyorum. Of ya.
Neyse, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ben emin olmak için duymadığına bu kulaklığı da Cemre'ye takmak istiyorum. Şu an beni duyuyor musun Cemre? Doğru söyle. Şerefsizlik yapma. Doğru söyle.
Doğruyu mu söyleyeyim?
He, duyuyor musun?
Ne yapıyor muyum?
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Duyuyorsun.
<laughs>
<laughs> Duyuyor musun beni?
Seni değil, bunu duyuyorum.
Beni duyuyor musun?
Okuyorum bunu.
2.
Görürüm ama.
Tamam, başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Hazır mısın?
Başlıyor muyuz?
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Çak. Tamam. Çorap.
Tuvalet.
Çorap. Çorap.
Çorap.
Evet. Yatak. Yatak.
Teneke.
<laughs> Yatak. Yatak. Yatak.
Teneke.
Yatak. Yatak.
Anlamadım.
Yatak.
Şarj aleti.
Yatak.
Teneke.
Ya. Ya.
Na.
Ya.
La.
Lan ya ya.
Ya.
Yatak.
Yalan.
Yatak.
Yanan.
Yatak, yatak. Yatak, yatak. Yatak.
Yanan.
Bak ya.
Ya. Ya.
Tak. Tak. <laughs> <laughs> Hayır o değil. Bak yatak ya yatak yatak.
Ayıp.
<laughs>
<laughs> Ayıp.
Geçiyorum bunu.
Geç bunu, ayıp bu.
Tamam. Yatak arkadaşlar, o başka bir şey anladı da. Küllük.
Şunu çek gözümün önüne.
Küllük.
Gül.
Küllük.
Gün.
Küllük.
Güç.
<laughs> Küllük, küllük. Küllük.
Küllük.
Evet. 2.
2.
Masa. Aa, sessizlik yerinde gel.
Şarkının sessiz kısmına geldi.
<laughs> Evet gel.
Duydum.
Duyuyor musun şu an?
Ne yapıyor muyum?
Araba. Araba.
Yalama.
Araba. Araba.
Arama.
Araba. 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 Araba.
Araba.
Araba. Araba, araba. Araba lan araba.
Anam mı?
<laughs> Araba.
Anama.
<laughs> Araba. Araba.
A.
Ra.
Ra.
Ba.
Ha, araba.
Evet. Ayna. Ayna.
Ayı.
Ayna. <laughs> Ayna. Ayna. Ayna.
Ana.
<laughs> Ananı. Bak bana. Ayna. Ayna.
Hale.
Ayna. Ayna.
Anna.
Ayna.
Anna.
Ayna. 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 Ayna.
Ayna.
Evet. Polen. Polen.
Bok mu?
Polen. Polen.
Poker.
<laughs> Ne? Polen.
Poker.
Polen. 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 Bak po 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 <laughs> po polen.
Bo. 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 Bo.
Polen. Bo po po polen. Polen.
Mo.
Polen. Polen.
Model.
Polen. Polen. Lan polen.
Anlamadım.
Geçiyorum. Yarasa. <laughs>
Ne dedi?
Bak şimdi neler diyecek. Yarasa. Yarasa.
Kaşık.
Yarasa. Ya.
Ya.
Ra. Ra.
Ya.
Ra.
Ya.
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 Ra.
Of ya.
Yarasa. Yarasa.
Yıldız diyor.
<laughs> Yarasa. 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 Yarasa.
Reçete.
Yarasa. Bak ya.
Ya.
Ra.
Yaşa.
Ra ra.
Ya.
Ya tamam ya.
Ya.
Ra.
Yarasa. Yarasa.
Evet. Nifak. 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 Ni. Ni.
Ri.
Ni.
Ti.
Ni.
Ni.
Fak.
Ni.
Fak.
Val.
Fak.
Fal.
Fak. Nifak.
Ni fal.
Nifak.
Ni.
Şarkıya başladı.
Ni. Bunu bilmedim, anlamadım bunu.
<laughs> Tamam boş ver, geçiyorum bunu. Saat.
Yaz.
Saat. Saat.
Yaras.
Saat.
San.
Saat.
San.
Saat. Saat. Saat.
Saç.
Saat. Saat.
Saç.
Geçtim bunda.
Of ya.
<laughs> Of ya.
Bundan bilemedim ya.
Bilemedin ya.
Instagram'ım ya.
<laughs> Bilgisayar.
Bitli.
Bilgisayar.
Mik.
Bilgisayar. Bilgisayar.
Bilgisayar.
Evet. Doğru. 10 tane oldu ya herhalde.
Oldu.
Bitti mi?
Bitti.
Kaç tane bildi? 6 tane bildi.
6 tane bildim.
Ay beynim patladı ya.
Şarkı kapatma. Çok gülme, tamam mı?
Tamam. Sen biliyorsun, sen okuyorsun ağzıma. Buna çok pompala balamaz bir şey aç. Bam bam bam. Başlıyorum. Mucize. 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 Mucize.
Büstiyer.
Mucize. Mu. Ci.
Bu.
Mu.
Mu.
Ci. Z.
Mucize.
Evet. Aferin sana.
Bir de bir.
Aşk.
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 Aşk. Aferin sana. Virüs. Virüs. Virüs.
Vilada.
Yok, sopası.
Sopası.
<laughs> Virüs, virüs.
Virüs.
Evet. Oha ya, 3'te 3 yaptı ya. Bunlar kolaymış. Yardakçı. Yardakçı.
Saç.
<laughs> Yar. Yardakçı.
Sanatçı.
Yardakçı.
Ne?
Ne? <laughs> Yar.
Sa.
Yar.
Sa.
Yar amına koyayım yar. Yar.
Yar.
Dak.
Dak.
Çı.
Yardakçı.
Evet.
Yardakçı ne lan?
Yardakçı işte.
He söylüyorsun sanki duyuyorum yardakçının ne olduğunu.
Hüzün. Hüzün.
Ütü.
Hüzün.
Tü.
Hüzün.
Tül.
Hüzün.
Zur.
<laughs> Hüzün. Hüzün.
Hüzün.
Hüzün.
Üzüm.
Hüzün. Hü.
Ü.
Hü.
U.
Hü.
Hu.
Zün. Hüzün.
Hudu. Hu. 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 Hu.
Hu. Hüzün. Hüzün.
Hu.
Ananın nikah geç.
Geç geç.
Karantina. Karantina. <laughs> Karantina.
Ya.
Karantina.
Yadigar.
Karantina. Karantina.
Bak bilmem için böyle yapıyor.
Karantina.
Düzgün yap.
Tamam, karantina.
Ben sana götümü yırttım burada.
Karantina. Karantina. K.
Yargıtay.
Karantina.
Müziği
Ya.
Karantina. K.
Bekle.
Ne?
Bekle.
Ne? Müzik mi gitti?
Söyle. Ya.
K.
A.
K.
K.
Ran.
Kat.
Ran. Ran. Karantina.
Ne?
Çok duygusal ama beni duyuyor şu anda.
Ne?
Hadi lan!
Söyle bir söyle.
Duyuyorsun şu an beni. Karantinayı geçiyoruz. Geçiyoruz karantinayı, bilemedi çünkü. Bu kalemun. Bu kalemun. <laughs> Niye kabardın böyle bir? Bu kalemun.
Buğra Han.
Yok Burhan. Ha Burhan. Yok değil.
Tamam geç bunu, geç ya.
Tamam bu kalemunla geç. Yara bandı. Yara bandı.
Siyah Mersek.
O ne? <laughs> Yara bandı. Yara. Yara bandı.
Yarra bandı.
İnkar et Cemre, bunu inkar et.
Değil. Yara bandı.
Yara bandı.
Yara bandı.
Yara bandı.
Yara.
Ya. Ya.
Ra. Bandı.
Bandı. Ya bandı.
Yara bandı.
Of ya.
<laughs> Tamam. <clears throat> Evet.
Bildin mi? Bildin mi?
Evet.
Tamam.
Son.
Tamam.
Duyuyor musun sen beni?
Şu an duymuyorum, yemin ediyorum. Son dediğini duydum ama.
Bileme.
Berber.
Bak.
Lapis.
Kat. Li. Am.
Am. Hani bize am am.
Tam olacak. Hani bize Katliam. Kat.
Yastık.
<laughs> Yok yorgan.
Kanka kelimeyi söylemiyorsun ama ya. Bir dudaklarını okuyayım konuş.
Bıyıklarıma bakıyorsun değil mi? <laughs>
Bıyıklarım.
Yok. Katliam.
Instagram.
Ne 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 ne.
Onun sonunda am var.
Yok.
Am diyorsun sonunda.
Ne anlam yok.
Niye heceliyorsun?
Katliam. Katliam. Mercek. Mercan.
Buzdolabı.
Mercek. Mercan.
Mandalina.
Mercek. Mercan. Mercek. Mercek.
Market.
Mercan. Mercan.
Oğlum elini ağzına niye koyuyorsun? Dudak okuma oynuyoruz, dudak okuma.
Ay pardon.
Korkma bu kadar. Dudak okuma.
Mercan.
Tamam geç ya, şey yapmıyorum.
Bilem bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Sen 5 tane bildin, Cemre 6 tane.
Cem 6 tane mi bildi?
Evet.
O mu kazandı?
Evet.
Ne yapacaksın şimdi?
Aç Instagram'ını, galerini bana.
Galerimi sana açayım, Instagram'ımı.
Instagram'ı zaten bende açık da galerini aç.
Instagram'ım sende açık değil kanka.
Açık kanka, TikTok'un da bende açık.
TikTok'um açık. TikTok'tan kızlarla konuşmuyorum ama Instagram'dan kızlarla konuştuğum için Instagram'ım sende açık değil ha.
Yok kanka, Ayhan'ınki bende açıktı geçen gün.
Aynen ki açık, benimki değil.
Üf.
Şunu atsana ya.
<clears throat> Yok.
Ne üf?
Lütfen ya.
Of ya. Gacıdan başka bir şey yok ki galeride.
<laughs> Oha.
Hep gacı var arkadaşlar galeride. Gacılar gacılar. Bunu atacağım.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ya.
Bunu atacağım.
Alır değil mi o sesi? Alır değil mi o sesi?
Kanka saçmalama ya.
Bunu atacağım. Ya da vazgeçtim, dur bunu atmayacağım. Vay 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 vay, yürüyen cinsellik. Vay.
Hadi ya bir tane fotoğraf seç.
Tamam gacı dur. Gacılardan bir şey bulursam eğer başka bir şey. <clears throat> Bunu atarsam mutluluktan ölürsün.
Evet.
Tamam. Buldum. Ayaklarımı atacağım galiba. <laughs> Senin Instagram'ına ayaklarımı atmaya karar verdim.
Atacak mısın abi?
Bunu atacağım galiba, ayaklarım.
Yok bunu at.
Ayaklarımı atacağım Berke'nin Instagram'ına. Bunu atacağım.
Cezaya bakar mısın ya?
2 gün boyunca profilinde ayaklarım kalacak.
Ya bir şey söyleyeceğim, yanlış anlama da sende bir ayak fetişi var mı ya?
Var var bir ayak.
Ya gerçekten yani bir insan neden böyle bir şey fotoğraf atar ki ya?
At hadi at, rahatla.
Evet, bunu atıyorum.
Tamam altına da şey yazacağız. Ne yazacağız? Bu bir cezadır.
Hayır.
Ha.
Hayır. Öyle bir şey yazamaz.
Direkt böyle atıyor muyum?
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şey yazamaz.
Tamamen Cemre yazacak onu, sen karışamazsın.
Altına bir şey yazamıyorsun, şeyim var zaten.
Evet.
At at, altına bir şey yazamıyorsun, at.
Hayır.
At, bir şey yazamıyorsun,
Aa, evet.
Tamam yorum atarsın.
story'e yazarsın.
Tamam.
At, story'e at. Story'de yaz.
Story atacağım şimdi. Bekleyin.
Yazıyorum arkadaşlar. Minnoş ayaklarımı sizlerle paylaşmak istedim.
Amına koyayım, bana ayak fetişçisi diyecekler.
Akşam sana 65 yaş üstü insanlar yazmaya başlar.
Böyle ayaklarını mı atacaklar bana?
Ya.
Canım aldı.
Sizlerden de ayak.
Kanka sadece ayağının fotoğrafını atıp altına açıklama yazacaktın. Abartma, bırak. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şu anda çok sinirli ve uyuzum bu tarafa.
Tam 2 gün boyunca profilinde minnoş ayakların duracak.
Hemen bu videodan sonra açıklama yapmak istiyorum Instagram'dan.
Yok, yapamazsın açık.
Siz bu videoyu yaklaşık 2 gün sonra falan izleyeceksiniz herhalde bu fotoğrafta. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinize bay bay minnoş
Aslında bilerek yenildim arkadaşlar bu şey olsun diye.
Ya bırak bu iyileri ya.
Görüşmek üzere.
Yönetim.
Evet.
Sen kimsin?
Ben şeyim, Abraham Lincoln.
Ben kimim?
Sen de J.F. Kennedy.
Yönetimim.
Evet.